At bakayım elini.
Elime atıyorum ve ısırılıyor.
Isırmaz ki o. O yarım akıllı ısırmaz ki.
Yumuş yumuş. Allah'ım çok yumuşacık ya.
Çok yumuşacık.
Kürk gibi böyle.
Çok yumuşacık.
Aa, pamuk gibi.
Selamlar, saygılar efendim. Bak şuradan kendimi görüyorum. Öyle ayarlama yapıyorum. Bazen size bakmıyorum diye üstünüze alınmayın. Evinize hoş geldik. Siz de kliniğimize hoş geldiniz efendim.
Hoş gördük.
Evet, 4.
Oy.
bölümle karşınızdayız.
Sizi pamuk gibi bir çocukla tanıştıralım.
Bu dün tanıştılar zaten onlar. Dün tanıştılar ya.
Ha evet. Keşke böyle dokunabilseniz de böyle yumuşaklığını da hissetseniz. <laughs> Durduk yere beni niye öptü?
Ne oldu acaba? Öpemeyeceğim mi? Al dokunun hadi. Dokunun dokunun.
Bu çocuğun çamurluğu şey mi?
Sevin.
Parça değişimi mi yapmışlar?
Yok, annesi dün akşam videonun altına da yorum yazmış zaten. Hocam bu boyanın kaynağını biz de bulamadık. Siliyoruz gitmiyor falan diye. Ama evde 6 yaşında bir Arden var. Arden akülü arabanın altını bir kere sarı boyayla boyamış.
Aa.
Yani boyayla boyamış. Sarıdan emin değilim. Yalan olmasın. Boyayla boyamış. Bu da akülü arabanın altından geçince bu da boyanmış. Ama şimdi akülü araba yok.
<laughs> Boya da yok.
Dedim o zaman Arden, muhtemelen dedim Arden o zaman başka bir yeri daha boyadı ki.
Bu çocuk bir yerden almış.
Evet.
Dün sildik o gözleri Doruk.
Bir pamuk versene, bir daha sileceğim. Şu ağzını bir göreyim. Annen diyor ki
Günlük göz akıntısı üretiyor çocuk ya.
bunu annene göstermem lazım. Ortodontik bir problem var. Bunu nasıl kaçırdık gözden? Eğer annesi...
Şey yapalım. Videoyu çekelim.
Dur göstereyim bir dakika hızlıca.
Gel, gel benim tatlım.
Size ağızla alakalı bir şey göstereceğim de.
Yakışıklı oğlum. Sen yüzünü bugün yıkamadın mı?
Videoda çıkmanızda hastalık değil, yok. Yok
Ha, ay aman.
Oğlum bu gözlerini ben seni dün sildim.
yok yok. Videoda çıkmanızda bir mahsur var mı?
Benim mi?
Bir günde
Evet evet.
Hayır, yok, hayır.
nasıl bu kadar akıntı, çapak üretiyorsun sen ya?
Buyurun gelin o zaman. <laughs> Göstereyim size.
Evladım çocuğu.
Ortodontik bir diş yamuk oturuyor, basıyor.
Öyle mi?
Bence ondan. Çünkü başka bir patoloji yok. Bu tarafıma gelin.
Ve?
Şunu görüyor musunuz? Yara gibi.
Aa, evet.
Bak.
Biz onu nasıl gerçekten
Bak.
Neden olmu?
gözden kaçırdık?
Gördünüz mü?
Aa,
Diş oraya denk geldiği için.
Ortodontik.
ben hiç fark etmedim ben de.
Bunu bu arada biz gözden mi kaçırdık?
Yeni olmuş bence hocam o.
Bunu gözden kaçıramayız ki biz.
O kızarıklığı görmeme ihtimalimiz olmaz genelde.
Bunu biz dün de gördük.
Evet, çünkü köpükten dolayı da ağız muayenesi yapmıştınız. Siz mutlaka görürdünüz.
Burada yok.
Hı hı.
Bakın. Ha burada da yani yok denecek az.
Hafif.
Burayı ben hiç konuşmazdım bile normalde.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada ciddi. Ha burada ciddinin karşılığı ne?
Evet.
<laughs> Hiçbir şey yapamayız.
Ya Ama şey olmaz mı o?
Bunun insandaki karşılığı yapılması gerekeni gingivektomi olur. Oradaki diş etini kesip alınır. Ya da ikinci ihtimal ki bu tekrarlar zaten. İkinci ihtimal tel takılır.
Hı hı.
O diş, devi olan diş içeriye alınır ki diş etine basmasın.
<laughs> Ya.
Şimdi o olasılık da yok. Üçüncü olasılık ki asla girmeyeceğimiz olasılık dişi çekmek. Dişi çekebiliriz ama ne zaman?
Hmm.
Deriz ki bu çocuk artık yemek yiyemiyor. Yani ciddi bir sorun var, problem var dersek diş çekimine gideriz.
İyice ilerledi. <laughs> Gideriz.
Şu an ama bir sorun yok ama ağız kokusunu bu yapar.
Evet.
Onu söyleyebilirim.
Evet, çünkü gerçekten ya böyle şey yalıyor. Özellikle uykumuzda çok şey yapıyor, böyle geliyor yanımıza yatıyor ve hani sevmediğin zaman yalıyor hani beni sev diye.
Ama leş gibi kokuyor.
Ve o da gerçekten şey yapıyor, Cookie ne olur. <laughs> Böyle
Ona yapacak bir şey yok şu an.
tamam, ben yine arada bakarım hocam.
Yani
Eğer ciddi şey olursa tamam
arada görün. Hani her gün her gün bakmaya gerek yok. Arada böyle aklınıza geldikçe bir açın bakın.
tamam
Kızarıklık, kan, farklı bir şey görürsek haberleşelim. Tamam, bilginiz olsun.
tamam olur hocam. Tamam, teşekkür ederim.
Buyurun geçin siz isterseniz.
Sağ olun, kolay gelsin.
Rica ediyorum. Kulakları da temizle. Kulaklar bunun...
Yeni temizlemedik mi biz?
Harbiden biz bu çocuğun oğlum şahit video var lan, kanıt var elimizde. Biz senin gözünü dün temizledik.
<laughs>
<laughs> Kulağını dün temizledik. Ne yapıyorsun lan sen evde? Akülü arabanın altına da yatıyormuş. Vitamin de ver ablası. Canını yakmak istemiyorsun da ver.
Olur. Şey de bakalım Doruk, bölgeyi kontrol edelim. Hani operasyondan çıktı ya. Hani bir bölgeyi görmek lazım.
Evet, bu yaptığım antibiyotik. Hadi bölgeyi gel. Kaç yüz bin kişi görsün bölgeyi. Bölgeyi ben göremiyorum şu an. Operasyondan çıktı bu sıpa erkek. Anam artık bunun topları yok.
İyi değil mi? Bak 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 bak.
Bayağı iyi.
Kaçmaya bak kaçmaya. Ya şimdi yerim balık mısın sen?
Antibiyotiğini yaptım. Bu da vitamini.
Hı.
Sevgi ablası her şey iyi olduğunda canı yanar diye bazen vitamin yapmak istemiyor ama
Sen de hazır bulmuşken kaçırmayayım diyorsun. Yapıyor.
ben biraz daha acımasızım.
Bölge iyi. Notlarını alıyorum. Yeter artık illallah sizden karı koca. Bıktım galan bıktım.
Bu kısırlaştırmadan çıktı bu arada. Bu spa. Ha, videonun sonunda sizle konuşacağım bir şey var. Bir yere ayrılmayın.
Ne diyeceksin ya?
Ülkece yine bir bok yeme peşindeyiz.
Ne?
Maalesef.
Ne oldu?
Ya bir çalkantılı haber var. Sokak çocuklarına veteriner hekimler artık bakmayacak, bakamayacaklar. Ya ekran kapatılıyor konusu falan. Dün de bir arkadaşımız yorum olarak atmış. Konuşacağız o konuyu.
Ben burada gördüm.
Bana çok sever.
Her şey yolunda.
Teşekkür ederiz.
Üstüne konuşacağımız hiçbir şey yok bu spada.
Sağ olun.
Tamam.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ağız hariç.
Evet.
<laughs> Gözler olmasa kedi görünmeyecek.
Ama çok şey böyle eve geleni bile korkuttu oluyor. Bir gün arkadaşlar geldi, kızı var 10 yaşında. Televizyonun önünde oturuyor ama. Biblo gibi. Çocuk biblo sanmış.
Hareket etmeden.
Bir 15-20 dakika hiç kımıldamadan durdu durdu.
Ha o kadar.
Sonra atlayınca çocuğun aklı çıktı.
Görünmüyor ki.
Evet, bir fotoğraf var çektiğim çok güzel mesela televizyonun önünde.
Bunların fotoğraflarını şeyde çekeceksiniz.
Şey
Koyu zeminde.
güzel.
Aklınızda olsun. Koyu zeminde görünüyor sadece.
Evet.
Akşam karanlığında falan anca görünüyor.
Hı hı.
Şimdi bu spa'yı alıyorum.
Evet.
Önce muayenesini yapacağım. Hani
Hı hı.
Lilith.
aşıya uygun olmayan bir şey varsa zaten konuşuruz.
Tamam.
Her şey yolunda dersek, çünkü ilk defa göreceğim.
Hı hı.
Her şey yolunda dersek aşımızı yapacağız.
Bu sevdirir kendini.
Hadi gidiyoruz. Bu sevdir geç belli.
O şımarık.
Gel bakalım Lilith. Hoppa. Şimdi bu da Lilith. Az önceki çocuğun kuzeni gibi bir şey diyebiliriz. Şöyle yapalım mı?
Lösemi karma mı? Bu hangisi? Lilith mi?
Lösemi. Lilith geldi. Şu an Lilith'in lösemisi var ablası.
Tamam, yapılacak olana bakıyorum.
Ya internette bir dedikodu dolanıyor.
Okey.
Hala bir yasal açıklama tam yapılmış durumda değil hatun kişisi. İnternette hani şeyde biz bakanlıkta tanımsız hayvan girişi yaparak şey yapıyoruz ya.
Hı.
Sahipsiz hayvanlara da. Çok yeni bir haber bu arada. Belki kimsenin haberi yoktur.
Hı.
Sahipsiz hayvanlara da uygulama yapıyoruz, ediyoruz, tedavi yapıyoruz da sahipsiz, tanımsız hayvan girişi yapıp kaydediyoruz, e-reçetemizi çıkıyoruz ya.
Hı hı.
Tanımsız hayvan girişi olayını kaldırdı konusu var. Ben o konuyla alakalı hiçbir şey söylemeyeceğim çünkü resmi bir açıklama yokken kalkıp internette bu şekilde konuşan tek veteriner hekim olmayı istemiyorum.
Çip konusu var ya.
Hı?
Çip konusu var ya hani yıl sonuna kadar sistem açık diye sokak hayvanına da çip takamayacağına göre muhtemelen onu sağlamaya çalışıyorlar.
Çip konusu. İyi de sokak hayvan.
Ama sistem açık veriyor şu an o zaman.
Belediyenin şöyle bir sıkıntısı var yalnız böyle bir pozisyonda. Oğlum dün ben size dedim ya işte hayattan keyif almayı bilin. Şey yapın. Mutlu olmanızı istediğim bir yer burası. Videolarda falan filan. Herkes birisi şey yazmış. Abi mutlu olmak için izliyoruz. Ama buraya gelince de Sen yine siyasetten bahsediyorsun, bir şeyden bahsediyorsun diye. Şimdi de ona döndü konu. Yine anasını satayım dertli bir şey anlatıyorum, konuşuyorum. Ama yapabilecek bir şey yok. Buradaki mevzu benim bakış açım şu. Bunlar yokmuş gibi davranarak eğlenmek de bana mantıklı gelmiyor.
Bir yandan bilgi de vermek gerekiyor.
Çünkü o yüzden o zaman şu oluyor. Ben sizi uyutan bir medyacı gibi oluyorum. Türkiye'nin zaten bütün problemi bu değil mi? Dizilerimiz, talk show'larımız vesairelerimiz hep bizi uyutma üzerine kurulu. Şimdi çocuğa bağladım kamerayı.
Allah'ım.
Gel bakalım Lilith.
Lilitcan, şimdi anamnezini söyle bana.
Anamnezini söylememe gerek yok. Sen yeni muayene kaydı mı açtın?
Evet.
Kayıtlı muayeneyi açar mısın?
Kayıtlı muayene derken 3.2.
Az önce ben bütün anamnezlerini aldım bu spanın. Bak size çekim yapacağım diye, çocukları peş peşe alacağım diye böyle bir şey yapayım dedim. Çünkü tekrar tekrar orada her şey, ailenin bazen özelini dinliyoruz çünkü. Bunu da yapmak istemiyorum. Size yayınlayamam.
Ve genel muayene şey yapılmış, eklenmiş lösemi değil mi diğeri de?
Evet, sadece lösemisi var bunun. Bir benim muayeneye yazdıklarımı okur musun? Biz de duyalım.
Hı hı.
İzleyenler de duysun.
1,5 yıl önce sahiplenilmiş sağ arka kalça kırık operasyonu, bir ay sonra implant çıkarılmış, sonra sahiplenilmiş. Çok hızlı mama yeme var, Royal Canin yiyor, yavaş yedirme mama kabı konuşulmuş. Trix'e malt pasta kullanıyor, Bolavio öneriyorum, yavaş yedirme mama kabı kullanacak. Bir ay denemede 2 günde bir olan kusmalar haftada 1-2'ye düşerse aynı yöntemle devam edilecek denmiş. Şimdi ben bu çocuğun kilosunu da bir yazayım.
3.2 kilo.
Ne kadar fit bir kız.
Hakikaten bir de çok akıllı.
Aferin canım. Dur sana mama vereceğim.
Sen çok güzelsin.
Ay böyle sakinken daha çok sevesim geliyor benim.
Çok tatlı durmuyor mu? Yiyecek mi?
Ya.
Sevgi ne verecek sana?
Mama. Oğlum kaptan ne yiyor? Gel şunu.
Tencereye daldı lan.
Ay. Gel gel.
Şabuduk şubuduk.
Bunun burnu mu dolu?
Aheste aheste ya.
Bunun burnu mu dolu?
Ben bir yandan muayenene devam edebilir miyim?
Sanki burnu dolu gibi.
Burun dolu değil ya.
Bir yerden bir ses geliyor.
Abi evet garip geliyor sesi ama doğru diyor.
Fışlatıyor musun?
Bağırsaklar da iyi.
Oo.
Kıl dökülmesi çok fazla dediler.
Yo. <laughs>
Yani çok fazla değil. Kıllarını yolamam mı? Bir dur. Arkanı dön.
Al yavrum, al, korkma sen.
Kıl dökülmesi çok çok fazla değil. Aşını yapabiliriz. Stetoskop rica edeyim.
Ağzını kontrol ettin mi?
Ağzını kontrol ettim. Hafif bir plak oluşumu var.
Tamam.
Sadece o kadar.
Okey. Tıp tıp tıp.
Ye sen yavrum ye. Kurban olurum, çok tatlılar. <laughs> Kanalın bu halini ilk defa görenler burada mı? Güzel oluyor mu sizce de? Kalbi atıyor.
Oskültasyon normal diyorum.
Oskültasyon normal. Akciğerde de kalp seslerinde de bir sorun yok.
Okey.
VKS iyi. Kıl sağlığı bir tık düşük.
Tamam.
Ne oldu annem? Kaşındı mı? Aa, sen tıslayabiliyor musun?
Aa, tısladı.
Aa, sen kedi miydin?
Doruk üstüne binme şu çocuğun.
Ay. Ay.
Ya sakin sev diyorum.
Oh. Kedi gıdığı öpmeyeceksem neden veteriner oldum?
Sakin sev diyorum.
Birazdan gelecek olanı bir de görün.
Abo, zeytinle mi?
Onun neresini öpeceğiz kim bilir.
Hırçın mı senin kardeşin? Hmm.
Ağız sağlığı iyi.
Hı hı.
Molarlarda hafif plak var. Geçer misin sen? Oğlum tekirsin sen, azıcık zeki olur musun? Aa, yarım akıllı.
Aa, çöpe gidiyor. Gel yavrum gel.
Tamam kapattım, gidiyorum ben.
Gidiyor abim, vallahi seni almadan gider. Son otobüs bak.
Aksaray'a. Aa, hareketlere bak. Dur dur bak.
Nereye gidiyor bu çocuk? İğne ucuna batar falan ama.
Hareketlere bak.
Asil kedi gel.
Sen ne kadar özgüvenlisin la böyle.
Geri dönüp de bakıyor bir de.
Atlayacak bak. Hayır atlayamazsın, buraya gel.
Kıyamam da.
Dön. Burası klinik, bir şey falan yaparız hani maazallah. Bir korksan mı?
Hiç eve gidesim yok Doruk.
Adam bir yerine takmadı bizi.
Evde bu sanki ben gibi bulaşık bekliyor. Sanki <laughs> ütü bekliyor. Gitsene oğlum evine.
Evde seni dert mi bekliyor?
<laughs>
Lösemi yapıldı.
Ay bakmaya şikayetçi değilim. Ben seviyorum. <laughs> Ev işte gerekiyor.
Biz aldık alacağımızı.
<laughs>
Tek patoloji hafif kıl dökülmesi ve sol üst molar dişte hafif plak.
Yazdım. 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 Hepsini yazdım.
Tamam.
Diğer çocuk gelsin. Sıradaki.
Anam sesim nasıl çatallaşıyor.
Şimdi gelince anlatacağım.
Tabii.
Her şey yolunda ama.
Tamam.
Bu kırgınlık konusunu bir türlü bitmiyor.
Sadece bir dişte plağımız var. Bir de muhtemelen kıl yumakları bağırsağa kadar ilerlemiş durumda.
Bitmeyen bir kırgınlık yapmışlar. Ara ara eminim siz de yokluyordur.
Elime top top geliyor. Hani üstüne konuşacağım bir şey değil.
Artık şey demeye başladım hani ülkenin havasından mı suyundan mı psikolojik mi
Hani özel yapacağımız bir şey yok. Çünkü zaten Holloway'i, malt pastayı başlayacağız.
Evet.
Tamam.
Bir de tarıyorum bunları ben.
etkileniyoruz?
En fazla 2 gün arası geçer.
Hoş iki tane çocuğumuz
Sürekli tararım.
En kötü ihtimalle şey de kullanabiliriz ya.
şu an bizim okula gidiyor.
Tüy dökülmesini azaltacak bir şey de kullanabiliriz.
Okuldan da bir şeyler getiriyor muhakkak.
Hmm.
İyi olacak.
Anne babalar beni çok iyi anlar.
Şart demiyorum.
3 gün
Evet.
Siz o kusmaları söylemeseydiniz ben tüy dökülmesiyle alakalı bir şey kullanalım demem mesela.
iyilerse 2 gün hasta oluyorlar. Sonra o hastalık sırayla bütün aileyi geziyor.
Yani.
Yapacak yok tabii.
Ama o kadar kusmada kıl dökülmesini azaltalım peşine düşerim, evet.
Bu bir süreç. İşte böyle.
Bir konuşalım onu birazdan, tamam.
Evet. Hı hı.
Doruk diyecek ki yine
Kaç
Şimdi bu
ne saçmaladın hatun.
kilo olmuş bu hanımefendi?
Sevda tabloyu bir aç.
Ne konuştun yine?
En son 3 kilo 200'dü.
Bakayım.
Bir görelim şimdi.
Ne kesiyordur ya.
Lilith.
İnşallah kesiyordur.
Ben bu spayla gidiyorum.
Tamam.
Gelince kontrol edelim hepsini.
3 200 mü geldi?
Sıradakini bekliyoruz. Hadi bakalım.
Bebişim.
Allah ben de formuna biraz.
Dıt. Aha zeytin. Ana. Tırnak kesilecek mi?
Zeytin geldi. Zeytinin mi?
Diğerlerini de şey yapmadık. Hoş ben operasyona girini kestim de.
Lilith'in tırnağını kesmedik de Lilith sakin, bunu bir sorayım ama.
Tamam.
Zeytinin tırnaklarını keselim mi?
Aa, kızım kesti ama bir bakın isterseniz var mıdır?
Tamam.
Yeni kestiydi
Tamam.
Yapılacak.
cumartesi günü.
Zaten stresliyiz. Çok üstüne gitmek istemem.
Evet.
Tamam. Bir kontrol edelim o zaman.
Dur, zeytinin de mi lösemisi var?
Zeytinin de lösemisi var. Masayı sildin mi?
Kaba silindi.
Sevgi ayakta uyuyor.
Ya onu anlatıyordum.
Tamam, masayı sildin.
Geçmeyen bir hastalık şeyini. He, sildim.
Tamam.
Lösemi yapıyoruz. Karması bir hafta sonra yapmıyoruz şu an onu.
Okey.
Okey.
Niye Ananı satayım.
Close.
Aa, kötü vurdu. Tırnağı kesik bunu.
Özledin mi Doruk? Özledin mi beni Doruk?
Şş, bana bak bana.
Hatırladın mı Zeytin'i?
Zeytin'i hatırlamadım. Zeytin'i biz 1,5 yıl önce görmüşüz.
O zaman bebekti. Ben bebekliklerini hatırlıyorum. Kardeşi vardı. O gençlikten, panlokopeni'den kaybettik onu.
Sanki olmuş. Kaybetmişiz.
Bu çocuk öyle ağır atlatmadı. Yaşadı galiba. Bu da yaşadı ama.
Ya o vakayı hatırlıyorum ama Zeytin'i hatırlamıyorum. Yani karakter olarak neler yapardı, nelerden hoşlanırdı, hobileri neler.
Hoşlanmadığı bir şeyi biliyorum. Sen ve ben. Veterinerleri sevmiyor. Al canım, al bebeğim, al yavrum. Nimet bak.
Ay kara kedi.
Kara kedi şans getirir ya.
Kara kedi.
Ana, aferin sana. Aferin, düğmesini bulduk. Oy. Yemeğe bence şey yapamıyorlar yani. Nimet uzatıyor hani <laughs> zeytin dalı gibi düşünüyorlar.
Yani belki.
İnşallah. <laughs>
İnşallah. Tırnakları kesmeye çaba vermeyelim bir önce.
Şöyle. Tamam. Bence de.
Çünkü 1,5 yıldır görmüyoruz. Ben senin bir muayeneni bir yapayım.
Aa, sağlığı mı?
Bir siyah kedinin ağzında çürük olmuyor arkadaş. Siyah kedilerin ağızları çok sağlıklı.
Genel olarak değil mi? Fark ettin mi?
Aa, bir şey diyeceğim. Zencilerin de dişleri, zenci demiyoruz, özür dilerim. Siyahilerin de dişleri sağlıklı.
Canım.
Farkında mısın?
Ben farkındayım da zeytini bu kadar nasıl tutarız onu bilmiyorum.
Heh. Ben de şey gibi olmadım mı? Ömer Hoca gibi.
Hayır, hikayeye başlayacağım bitmeyecek. Zeytin değil.
Şu an muayenemiz güzel gidiyor.
Bak burnuna mama koyuyorum.
Arkadaşlar.
Şu an o kadar pür dikkat dinliyor ki, izliyor ki mamayı temizlemiyor. Kedi çok rahatsız olur burundaki bir şeyden. Ağız kenarından.
Evet evet, kesinlikle çok haklısın.
Evet canım, evet. Biz seni seviyoruz bebeğim.
Evet. Bir oskültasyon yapabilir miyim?
Hayatım şu aşıyı mı yapsan önce?
Steteskop verirsen. O akıl sağlığı çok iyi bunun. Hafif bir kepeği var. Onun dışında...
Normal denilebilir belki.
Evet.
Siyah çünkü. Kir gösteriyor. Kepek gösteriyor. Sen ses alabiliyor musun ya?
Ya bir sus.
Bırak dolum beni.
Susar mısın?
Az önce nasıl yüzümüze atladı? Ya karakter yükleniyor işte. Kademe kademe. Beni duymuyor zaten, dur.
Söylendiği aralıklarda duyduğum kadarıyla akciğerde ve kalpte bir sıkıntı yok. Götünü kaydır bu tarafa. Bak eldiven meldiven hazırladık. Annesi hırçın dedi. Bizim kayıtlarımızda çocuğun geçmiş...
Hırçın notu var.
Ha, hırçın notu var geçmiş kayıtlarımızda ama şükür bir sıkıntımız yok. Şimdi gelelim şu bakanlık konusuna. Konuyu söyleyeyim. İnternette dolanan bir habere göre şu an bakanlık üzerinden artık e-reçeteyle, aşıyla bilmem neyle ilgili serbest veteriner hekimler olarak bizler sokak hayvanlarına, yani sahipsiz çocuklara bir tedavi, uygulama falan, operasyon yapamayacağız. Yapsak da bunu çıkamıyor olacağız. Yani biz yasa dışı iş yapıyor olacağız. Çıkamayacağımız için de hekimler yapmaz muhtemelen diye bir haber var.
Bu haberin doğruluğu, gerçekliği konusunda tabii ki yasal bir şey olmadan ben bir şey söyleyemem. Açıklama olmadan. Ama söylemek istemiyorum çünkü başım belaya giriyor. Çok defa girdi. YouTube hayatım boyunca ben ne cezalar ne şeyler gördüm, yaşadım. Neydi? Şikayetler. Bakanlığa gidiyoruz, Doruk hakkında şu şikayet var diye bir şeyler söylüyorlar falan sonra. Neyse. Ama şunu net söyleyebilirim. İkiye ayrılıyor konu. Arkadaş ben hiçbir veteriner hekim arkadaşımın, meslektaşımın, tanıdığım tanımadığım yani o anlamda böyle söylüyorum. Sokak hayvanına bakanlık izin vermiyor deyip tedavi yapmama, kısırlaştırmama gibi bir şey yapacağını hiç sanmıyorum. Devletimiz maalesef ki her şeyde kanun koyarken korkutma düzenine gidip bizi kanunsuzluğa iteklediği gibi vergide, algıda, zartta zurtta her şeyde kanunsuzluğa her şeyde iteklediği gibi burada da kanunsuzluğa itekliyor. Bir süre o kanunsuzluk yapanlar ceza alır, klinikler falan filan. Ondan sonrasında da derler ki ah olmadı, böyle değilmiş, şöyleymiş. Ama şöyle bir durum var. Maalesef isim vermeyeceğim ama Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisinde sokak hayvanları ile alakalı bir konuşma yapılmıştı. İzleyenler belki bilir. O konuşmada, 10 küsür yıl oluyor o konuşmada. Çok sevdiğim bir abim şu cümleyi kurmuştu. Hayvan sevgisi olmayan insanla karşılaştık. Hatta hayvan sevgisi olmayan insana da bir isim veriliyor. Karşılaştık ama kiloyu mu tartmamışız?
Ha, ona bakacağım.
Ama şimdiye kadar hayvan sevgisi olmayan bir yönetimle karşılaşmamıştık demişti. Hakikaten şu an iliklerimize kadar yaşıyoruz. Bu çevre için konuştuklarımdı. Kendi adımıza da söyleyeyim. Abi sokak çocuğu, ev çocuğu diye ben ayıramam. Sevgi de ayıramaz, sevda da ayıramaz. Buranın kuralları can vardır, cansız vardır. Biz canlılarla ilgileniyoruz. Onun ayrımına girmiyoruz, girmeyiz. Arka planda da ne yapmam gerekiyorsa da yaparım. Konu kapandı. Yarın akşam görüşürüz. Hatun veda et.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Haberler hakkında da bilgilendiririm bu arada, merak etmeyin. Öpüyorum hepinizi.
Güzel haberler ver Doruk'cum.
İnşallah güzel haberler veririm. Ya kötülerin arasında gülmeyi bilmek lazım. Kötüleri konuşmamak mantıklı değil.
Aa Doruk. Sphinx yavru bir aylık.
Görüşürüz yarın akşam.